Sadece her şeyi kaybettikten sonra özgür kalabiliriz.
Fakirlik insanı felsefeye iter. Hiçbir şeye sahip olmayan insan nefsini köreltmeyi öğrenir. Diyojen, milattan önce dört yüz dört yılında Sinop'ta doğdu. Henüz felsefeyle ilgilenmediği gençlik döneminde sahte para bastığı iddiasıyla Atina'ya sürüldü. Zengin bir babanın çocuğu olan filozofumuzun asıl serüveni bu sürgünle başladı. Atina'da kinik felsefenin kurucusu Antistenes ile tanıştı. Sokrates'in öğrencisi olan Antistenes, tek değer olarak erdemi ve onun sağlayacağı dinginlik ve huzuru savunuyordu. Ona göre böylesi huzurlu bir hayat ve ruh dinginliği kişinin kendi kendisine yetmesine bağlıydı. Peki insan kendi kendine nasıl yetebilirdi? Antistenes'e göre insanlar yaşamın temel ihtiyaçlarına kayıtsız kalarak ve özellikle de hazdan kaçınarak bu değere sahip olabilirdi. Tabii kayıtsız kalmak bu ihtiyaçlardan bütünüyle kopmak değildi elbette. İnsanın en azından asgari ihtiyaçlarını karşılaması ancak erdemli yaşantısını riske atacak kadar dünya malına dalmamasıydı. Kendi halinde felsefesini yaşamaya çalışan Antistenes öğrenci kabul etmezdi. Fakat Diyojen öğrencisi olmakta ısrarını sürdürdü. Bir keresinde hocası tarafından sopayla tehdit edilince ona başını uzatarak "Hadi vur" demiş. Bana söyleyecek bir şeyin olduğunu düşündüğüm sürece beni senden uzaklaştırmaya yetecek sertlikte bir sopa olamaz. Bu basit cümle bile kinik felsefeye teslimiyetin göstergesi aslında. Çünkü kinik felsefede ne bedenen ne de ruhen acıya boyun eğmek yoktur. İster bir sopa, isterse de doğanın acımasız koşulları canını acıtsın, kinik bunları önemsemez. O acıyı hissetmez. Diyojen'in kinik felsefeyle tanışması böyle olur. Varlıktan yokluğa düşmüş, yiyecek bir lokma ekmeğe muhtaç olmuştur artık. Onun neden böyle bir hayatı tercih ettiğini anlayabilmek için kinik felsefenin ne olduğuna bakmamız gerekiyor. Kinizm, Yunanca köpek isminin sıfatı olan kinikos kelimesinden türemiştir. Kinikos, köpek tutumunda olan ya da köpeklerle ilişkili özelliklere sahip olma anlamına gelir. Bu felsefenin odaklandığı nokta etik kavramıdır. Kinizmi benimseyenler için yaşamın biricik anlam ve amacı erdemdir. Kinikler, erdemi kişinin mutlak bağımsızlığa ulaşması olarak, yani kendisini her türlü beklenti, arzu ve bağlılıktan uzak tutması olarak değerlendirir. Antistenes, bunun en iyi Sokrates'in kişiliğinde gerçekleştiğini düşünmekteydi. Sokrates, insanın nihai amacının yaşamak değil, iyi yaşamak olduğunu belirtmişti. Ona göre ahlaklı olmanın amacı bir takım soyut etik kurallara uymak değil, mutluluğa ulaşmaktı. Yani erdemli olmak bizatihi bir amaç değil, bizi mutluluğa ulaştıracak bir araçtı. Zaten bu yüzden Antistenes ve takipçileri Sokratesçiler olarak kabul edilir. Çünkü bu felsefenin temelinde kendine yetme erdemine sahip olup mutluluğa ulaşmak vardı. Kinik felsefe, geleneksel erdemler olan adalet ve cesaret gibi eylemlerden daha çok fiziksel ve ahlaki dayanıklılığı ön plana çıkarır. Bu sebepten dolayı Kinikler düşüncelerini yazarak aktarmak yerine bunları kendi yaşamlarında uygulayarak yansıtmışlardı. Çünkü kinik felsefe uygulama gerektiren gündelik yaşama dönük ilkelere dayanır. Bu yaşam biçimini ise en iyi Diyojen ortaya koymuştu. Kinizmi uç noktaya taşıyıp hocasının öğretisinde aşırıya giden filozof bir dilenci gibi yaşamıştı. Hiçbir töreye, nezaket kuralına saygı duymaz, bütün medeniyet değerlerine saldırırdı. Kinikler diğer bir Sokratesçi okul olan Kirenelilerin hazcılığı ile mücadele etmiş, asketik yaşamı yani çileciliği merkeze almıştı. Asketizm, bütün felsefe ve dinler tarihinde karşılaştığımız bir mistiklik pratiğidir. Temelinde kişinin yaşam koşullarını sadeleştirmesi, ihtiyaçlarını en aza indirgemesi vardır. Böylece birey ruhunu güçlendirip bedenin tasallutundan kurtulmuş olur. Kinikler bu çileci yaşamı her türlü hazza, dışsal etkilere, toplumsal değerlere karşı koyabilmek için bir terbiye metodu olarak görüyorlardı. Diyojen'in sürgündeki hayatı tam olarak çileci bir hayattı. Bazen bu haline üzülse de kendini motive edecek bir bahane bulurdu. Örneğin bir gün Atinalılar bir şenlik düzenlemiş ve herkes bütün gece ziyafet verirken Diyojen pazar meydanının bir köşesinde uyumaya çalışıyordu. Tümüyle yalnız ve bütün iyi şeylerden yoksun olduğunu düşünürken bir fare yaklaşmış ve ekmeğinden dökülen kırıntıları kemirmeye başlamıştı. Diyojen, farenin kırıntılarla bile kendince iyi bir yaşam sürdüğünü düşünerek kendi durumundan şikayet etmesinin yanlış olduğunu kavramıştı. Yoksul olduğu için hiçbir dostu olmayan, kimsenin evine davet edilmeyen Diyojen, bir farenin yaşamından kendi yaşamına ders çıkarmıştı. Oradan oraya koşuşturan, karanlıktan korkmayan, hiçbir şeyle ilgilenmeyen bir fare. İşte bütün zorluklardan nasıl çıkılabileceğini gösteren bir yol. Diyojen, kimsenin elinden özgürlüğünü alamayacağı bir bireydi. Çünkü kaybedebileceği hiçbir şeyi yoktu. Boş bir fıçıyı ev edinen Diyojen, her şeyin insana geri alınmak üzere verildiğini bilirdi. Başka insanların gözünde sefalet içindeydi ancak bu ona haydutların ve hırsızların arasında güvenle yaşama imkanı sunardı. Bu aslında krallara özgü bir yaşamdı. Dahası bu yaşamdan duyduğu mutluluk da tanrıların mutluluğunu andırırdı. Hiçbir şeye sahip olmamak, hiçbir şeyi kaybetmeyecek olmanın mutluluğunu getirir. Nitekim Diyojen, kölesi kaçtığında nihayet özgür olduğunu söylemişti. Bu, kölesini bir daha kaybetmeyecek olmasından kaynaklanan bir özgürlük durumuydu.
Diyojen'in köle olarak tanımladığı kişiler ahlaki açıdan kusurlu insanlardır. Bedene aşırı ilgi gösterilmesi, sevgi ve evlilik temelli kadın erkek ilişkisi, cinsel sapmalar, mala mülke değer verme insani kusurlar arasında sayılabilir. Diyojen'e göre kendilerini midelerine, cinsel organlarına ve uykuya teslim edenler üç kat köleliği deneyimler. Kendisi de cinsel azlara kapılır ancak bu sadece cinsel ilişki yokluğundan kaynaklanan bedensel acıları dindirmek içindir. Kendini tatmin etmek ve hazzı aldatmak Diyojen'e göre cinsel haz bağımlılığını kontrol etmeye çalışmaktan daha kolaydır. Bu yüzden kadınlardan uzak durur. Bu kaçınma toplumun onaylayacağı türden ilişkilerden ve aile kurmaktan kaçınma anlamına da gelir. Nitekim Diyojen yaşadığı toplumdaki erkeklerin kadınlarla kurdukları ilişkileri küçümseyip reddetmiştir. Bir erkeğin bir kadına evlenme teklif etmesini insanın başına birçok dert açan gösterişsiz bir eğlence olarak görür. Kendisine atfedilen bir mektupta da insanların evlenmemesi ve çocuk yetiştirmemesi gerektiğini savunan Diyojen, bunu insan cinsinin zayıflığına ve çocukların insani zayıflığı dertlere boğmasına bağlar. İstediği için evlenen ve çocuk yetiştiren insanların da zamanla pişman olacağını belirtir. Ona göre tutkularından sıyrılmış ve kanaatkar bir ömür sürmek için elindekini yeterli bulan herkes evliliği ve çocuk yapmayı reddedecektir. Diyojen, zenginliğe değer verenleri de köle olarak görür. Bu tür kişiler mutluluğa giden yolun tam tersine giderler. Bu yüzden büyük bir servetten, evden, bankadan, lüks bir yaşamdan vazgeçmek ve heybeyle her gün ekmek için dilenmek mutlu olmanın yoludur. Ün ve haz gibi serveti de hor görmek insanı asil kılar. En nihayetinde servet talihin kusmuğudur. Dahası servet edinmek için harcanan ömür boşa gitmiş sayılır. Çünkü servet sahibi olarak ölen insan başkalarına kendisinin harcayamayacağı bir para bırakmış olur. Kendilerine büyük miraslar kalan kişiler de ona göre büyük çapta dilencidirler. Bütün bunlara bağlı olarak para hırsı tüm kötülüklerin yurdudur. Bu yüzden Diyojen, yaşlı zengin bir kadına aşık olmuş gibi yapan biri için onun kadında gözü yok, sadece kadına dişlerini geçirmiş der. İyi bir yaşamın nasıl yaşanılacağının en açık göstergesi doğadır. Kinikler için erdem doğaya uygun yaşamaktır. Tıpkı hayvanlar gibi. Özellikle de köpekler. Ancak sosyal düzen ve geleneklerin meydana getirdiği dayatmalar, kişilerin özgürlüğünden ödün vererek yaşamasına ve böylece onların doğaya karşı olan davranış kurallarını benimsemesine yol açar. Sonuç olarak onların iyi ve özgür bir şekilde yaşamasını engeller. Gelenekler esasında kötü değildir. Ancak kinikler için gelenekler çoğunlukla saçma ve alay edilesicedir. Bu yüzden insan ahlaki yaşamını engelleyen kısıtlamalardan kurtulduğu takdirde tam anlamıyla özgür olabilir.
Her şeyden önce korkmayı bırakıp bir gün öleceğini kabullenmelisin.
Diyojen öylesine özgür ve kayıtsız biriydi ki şöhreti dört bir tarafa yayılmış, imparatorların merakını çekmişti. Onun ününden haberdar olan Makedonya Kralı Büyük İskender, Diyojen'in avarelik yaptığı açık alana gitmiş, güneşin altında uzanan Diyojen'in kendisinden bir isteğinin olup olmadığını, varsa hemen yerine getirileceğini belirtmiştir. O zaman bilinen dünyanın yarısını on üç yıl gibi kısa bir sürede fethetmeyi başaran Büyük İskender'e karşı Diyojen, güneşimi engelleme yeter diye karşılık vermiştir. Dikkat edilirse bu konuşmada konumlar ve ilişkiler tersine çevrilmiştir. Çünkü emri veren kişi kral değildir. Ayrıca güneş ile Diyojen arasındaki doğal ilişki olumlanmıştır. Çünkü güneşle Diyojen arasındaki doğal olan ilişkiyi bozmaya Büyük İskender'in bile gücü yetmemiştir. Tarihteki en büyük komutanlardan birine karşı verilen bu cevap, kinizmin temel kavramlarından biri olan hiç çekinmeden özgür bir şekilde konuşmanın en güzel örneklerinden biridir. Diyojen, dünyadaki en değerli şeyin hiç düşünmeden konuşma özgürlüğü olduğunu ifade etmiştir. Eski düşünürlerin birçoğu felsefenin kazançlı bir iş olmamasından dolayı kendi felsefelerine resmi bir destek bulmak ya da yiyecek, barınma gibi temel ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yönetici veya hükümdarların himayesi altına girmiştir. Örneğin Aristoteles, gençliğinde Büyük İskender'e özel hocalık yapmış ve Makedon mahkemesinde düzenli olarak kalmıştır. Ksenofanes, Pers İmparatorluğu'nun kurucusu olan Kirus ile bağını sürdürmüş ve onunla beraber savaşlara girmiştir. Kiniklerse böyle bir politik güç ve müttefiklik ilişkilerinden kendilerini uzak tutmuş ve otoritelere karşı sözlerini sakınmamışlardır. Diyojen'in fıçısı edebiyat ve felsefe alanında önemli bir sembol haline gelmiş ve klasik kinizmin bir imgesi haline dönüşmüştür. Onun fıçıda yaşamasına sebep olan olay salyangozdur. Diyojen, salyangozların kendi evlerini sırtlarında taşıdıklarını gözlemledikten sonra fıçıda yaşamaya karar vermiştir. Ancak anlaşılan Diyojen bu hayattan da sıkılmış olmalı ki intihar ederek hayatına son verdi. Ondan birkaç yüzyıl sonra yaşamış olan başka bir filozof Lucian, Diyojen'in felsefesini şöyle özetliyordu. Her şeyden önce seni bütün lükslerden arındıracağım. Fakirliği tattıracağım. Üzerine eski püskü bir aba giydireceğim. Sonra seni bir ırgat gibi çalıştıracağım. Ta ki yorgunluktan bayılana kadar. Yerde uyuyacaksın. Sudan başka bir şey içmeyecek ve ne bulursan onu yiyeceksin.
Eğer para bulursan onu denize atmanı söyleyeceğim. Karını, çocuklarını, ülkeni düşünmeyi bırakacaksın. Bunların hepsi sana birer saçmalık gibi gelmeye başlayacak. Aileni bırakıp ya mezarlıkta, ya bir kulede ya da bir fıçının içinde yaşamaya başlayacaksın. Böyle bir hayatla inan bana Pers kralından daha mutlu olacaksın. Seni bir işkence tahtasına bağlayacak olsalar bile umursamayacaksın. İnatçı ve kararlı olmalısın. Karşına çıkan kim olursa olsun aynı şekilde umursamaz davranmalısın. Karşındaki kral da olsa, sıradan bir insan da olsa aklından geçeni aynı şekilde söyleyeceksin ki herkesin hayranlığını kazanasın. Konuşmalarında saldırgan olmalısın. Hatta bir köpek gibi hırlamalısın. Somurtmalısın ve yüz ifadenle uyumlu bir yürüyüşün olmalı. Diyeceğim o ki her şeyin vahşi ve hayvani olmalı. Bütün mütevazılığı, efendiliği bir kenara bırakmalısın. En kalabalık yerleri seç ve oraya gidip tek başına kal. Kimseyle konuşma. Kimsenin sana yaklaşmasına izin verme. Pek çok kişinin kendi özelinde bile yapamayacağı çok cesurca şeyleri herkesin önünde yap. Eğer istersen bir ahtapot ya da mürekkep balığını çiğ çiğ ye ve öl. Sana vaat edebileceğimiz mutluluk budur.